Emel'e bir prenses elbisesi almışlar. O kadar yakışmış ki çok mutlu oldu.
Baksanıza ya, ben size bir şey soracağım. Şimdi siz bu teyzemin evine temizliğe nasıl geldiniz peki? Biri falan mı bahsetti teyzemden?
Bahsetti derken?
Nasıl buldunuz yani onu işte? Hani biri İlknur fakir doyurmaya bayılır, giydirmeyi sever filan dedi de oradan mı yürüdünüz siz de?
Ne anlatıyorsun oğlum sen? Ha?
Kuzu tamam ya, sakin. Dur.
Demedik mi ya film gibi tanışma diye? Ha? E filmlerde de böyle oluyor işte. Bir çete çöküyor bir yere. Sonra yavaş yavaş bütün kasayı boşaltıyor. Aynı hesap işte.
Aşkım, abartmıyor musun sence de biraz?
Niye abartayım ki aşkım? Ha? Sonuçta durum aynen öyle değil mi? Film gibi bir tanışmayla başlıyor her şey. Sonrasında yumuşak kalpli kadının çocuk hasretinden yararlanılıp şoför istemeler, hediyeler almalar, davetlere katılmalar filanlar. Resmen bir kül kedisi hikayesine dönüyor olay.
Sen kendine gel istersen. Benim kuzenlerim kimsenin bir şeyinden faydalanmaz. Ayrıca ne diyorsun ya? Hiçbir şey anlamıyoruz.
Aha, öyledir kesin. <laughs> Baksanıza ya, planda buraya taşınma filan da var mı peki? Yani bence bu ufak ufak çökme hareketine yakışan şık bir final olur o.
Ben sana şık bir final vereyim.
Ömer tamam.
Ya Ömer misafirlikteyiz.
Oğlum tamam.
Bak annem babam burada.
Annem de içeride, ben de rahatsız oluyorum. Sakin olsanıza ya biraz.
Yaran mı var oğlum? Ha? Yaran yoksa niye gocunuyorsun ki? Niye vızlıyorsun?
Yarası oğlum. Bak insanlar bir hata yapmış, telafi etmek istediler. Ben de izin verdim, tamam mı? Benim kimsenin malına mülküne gözüm yok lan.
Ömer dur tamam.
Çok öyle gözükmüyor ama. Ha? Baksana bir yemeğe çağrıldınız diye bütün aile tam takım buradasınız. Artık açlıktan mı, açgözlülükten mi? Yoksa dediğin gibi efendilik...
Öldürürüm abi. Ömer, Ömer. Ya oğlum. Emir ya.
Olcan bir şey yapma.
Tamam. Ya oğlum, oğlum bir dur Emir ya, bir dur. Sen de bir dur. Dur bir ya.
Abi! Abi! Abi!
Durun bir ya.
Kuzen.
Emir! Emir! Abi! Emir duyuyor. Aşkım duyuyor. Tepki ver ne olur.
Anne! Anne! Abi bak! Ne yaptın?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçe.